Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve temut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kardeşlerim, YDS ve YÖKDİL sınavları için kelime çalışması yapma niyetine girdik. Buna dair fiiller, kalıp ifadeler, harfi cerli fiiller gibi bir takım ifadeleri, fiilleri, kalıp ifadeleri cümle içerisinde kullanıp aktarmaya çalışacağız. Birinci kullanacağımız fiil eşrafe, yüşrifu, işraf. İf'al babından denetlemek, himaye etmek, kontrol etmek, gözetlemek. Murabbul etfali, tıfıl etfal. Muhtemmune bi edebil etfali idafeten ilel işrafi aleyhim. Çocuk bakıcıları çocukları gözetmenin yanında onların eğitimleri ile de ilgilenir. Burada arkadaşlar murebbul etfal, çocuk bakıcısı, çocuk eğitimcisi. Rabbe, yurabbi, Rabbebe'den geliyor arkadaşlar. Rabbebe, yurabbibu, mürebbibun, mürebbu, mürebbu el etfal, muhtemmune ilgilenirler, bakarlar, dikkate alırlar. Bir edebil etfali idafeten ila, burada yanında, ilel eşrafi aleyhim, onlara bakmanın, gözetmenin, himaye etmenin yanında şeklinde kullanılıyor. İkincisi arkadaşlar izdehera, yezdehiru, izdihar. Gelişmek, ilerlemek. İnne Muhammed Ali Paşa huve evvelu hakimin izdeherat Misru fi ahdihi. Muhammed Ali Paşa kendi döneminde Mısır'ın gelişme gösterdiği ilk hükümdardır. Burada evvelu hakimin izdeharat Misru. Mısır'ın geliştiği, ilerleme kaydettiği, izdehara yezdehiru, ilerlemek, gelişmek. Evvelu hakimin arkadaşlar ilk yöneticidir. Nasıl bir yönetici bu? İzdeharat Misru. Yani Mısır'ın ilerlediği, geliştiği bir hükümdardır şeklinde çeviriyoruz.
Bir sonraki arkadaşlar ahfaka yuhfiku ihfakan, if'al babında başarısız olmak. İzâ gâbet tilmîzu anil medreseti felâ meferra min ihfâkihi. Öğrenci okula gitmez ise veya gitmediğinde başarısız olması kaçınılmazdır. Burada bir kalıp ifade var arkadaşlar. La meferra min. Şudur. La meferra min. İhfakihi, başarısız olması. Değil mi? Başarısız olması kaçınılmazdır. Öğrenci okula gitmediğinde. Hafeze ila yahfizu. Teşvik etmek, sevk etmek. Hafezehu talebul ilmi ve taattuşuhu ilel mezidi minhu ilel irtihali ilel müdünil kübra. İlim isteği ve taattuşuhu ilel mezidi minhu ve daha fazla öğrenme arzusu. Daha fazla minhu'daki hü ilim. İlimden daha fazla elde etme, artırma, ilmi artırma arzusu onu sevk etti. Teşvik etti, sevk etti. Neye? İlel irtihali. Arkadaşlar hafiza ila. Burada ilanın mutaallakı bağlandığı fiil hafizedir. Hafize ila ile kullanılır. İlel irtihali. Yolculuğa sevk etti. Rihle yapmaya sevk etti. İlel müdünil kübra. Büyük şehirlere yolculuğa teşvik etti, sevk etti. Göç etmeye sevk etti. İntikas, gerileme, düşüş. Te'işur rivayetu intikasan müstemirran. Arkadaşlar rivaye burada roman. Roman yaşamakta, intikasan ne yaşamakta? Gerileme, düşüş yaşamakta, müstemirran süreklidir. Sürekli bir düşüş yaşamaktadır. Sürekli bir gerileme yaşamaktadır. Bir diğer fiilimiz indemele yendemilu indimalen. İyileşmek. Yaralar için arkadaşlar kullanılıyor. Yaralar işte cerahat vesaire.
Curuhuke yaraların la tendemilu iyileşmez. İlla izâ ancak iyileşir. Ra'ayte uyduğunda, riayet ettiğinde ma kâle leke et-tabibu. Doktorun sana dediğini yaptığında ancak yaraların iyileşir. Ancak doktorun dediklerini yaparsan yaraların iyileşir. Burada tendemilu arkadaşlar, tendemilun faili hiye curuhuya döner. Curuhun, cerhun, curuhun şeklinde. İndela'a yendeli'u indila'an. Patlak vermek, çıkmak, parlamak. <clears throat> Lekad ra'ayna rudude fi'lin gâdibetin. Öfkeli reaksiyon, öfkeli bir tepkiyle karşılaştık. Peki bu reaksiyon nasıl sıfatı geldi? Eddet, ileten, sebep olan bir tepkiyle karşılaştık. Öfkeli bir tepkiyle karşılaştık. Nereye? Edda ila ile kullanılıyor arkadaşlar. Edda ila ile kullanılıyor. Edda, eddet ila ihraqil menazili. Evleri yakan, evlerin yakılmasına sebep olan. Vendila'il unfi ve şiddetin patlak vermesine yol açan. Şiddetin evlerin yakılmasına ve şiddetin patlak vermesine yol açan, sebep olan öfkeli bir tepki ile karşılaştık. Burada eddet arkadaşlar rudude döner. Tepkiler, tepki. Hiye onu ifade ediyor. Eraha yurihu irahaten murihun arkadaşlar onun ismi faili konforlu demek. Konfor veren, rahatlatan. Eraha yurihu rahatlatmak, sevindirmek, dinlendirmek, konfor sağlamak. El hututul cevviyetü Türkiyetu. Türk hava yolları. Murihatun konforludur cidden, gerçekten. Türk hava yolları çok rahattır. Hututul cevviye hava yolları arkadaşlar. Murihatun konforlu demek. İnhadara yenhadiru inhidaran gelmek, inmek, alçalmak, batmak, eğilmek şeklinde. Men yenhadir min usretin arikatin. Men burada şartiyedir. İki fiil muzariyi cezmeder. Men yenhadir, yaiş de onun cevabıdır. Kim gelirse Köklü bir aileden gelirse, köklü bir aileden gelirse, arika köklü demek. Üsre aile. Kim köklü bir aileden gelirse, yaiş yaşar. Fi tabakatin aliyetin, yüksek bir mertebede yaşar. Ve vastin mütemeyyizin, ve seçkin bir ortamda yaşar. Köklü bir aileden gelen bir kişi yüksek bir mertebede ve seçkin bir ortamda yaşar. İnhadere yenhadiru inhidar. Evet. Son fiilimiz akase, akese, yakisu, aksen. Yansıtmak, göstermek, ters çevirmek. Evet. El meraya, el miraya la ta'kisu ahyanen ma huve vaki'un fi hayatik. Aynalar değil mi? Mir'atun miraya onun çoğuludur. La ta'kisu yansıtmaz. Değil mi? Ahyanen bazen ma huve vaki'un fi hayatik. Hayatındaki aynalar bazen hayatındaki gerçekleri yansıtmaz. La ta'kisu. Evet arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.